Evet arkadaşlar, bugün akademinin dördüncü günü hemen hemen. Şu an bir arkadaştan duyduğum tavsiye üstüne Fragment of Rage'leri kırdıracağım. Buradan çıkan hem Fragment of Gem'leri e, kırdırıp e, bir de M D'leri basıp satmayı deneyeceğim. Bunu bir seri gibi yapacağım aslında. Her gün ya da e, fırsat buldukça yapacağım. Bakalım sonuç ne alacak, ne olacak? Buradan takip edebilirsiniz zaten. Tabi Homeko'da bunları kırmanın kolay yöntemleri de var. Şu şekil select all yapıyorsunuz. Fragment Unique Box, M D. Buradan seçiyorsunuz. Şu yıldızları da seçelim. Pek kullanmıyoruz ama bakalım ne olacak. Şartlara gerek yok. Şimdi doğru mu seçtik, bir daha bakalım. Üstümüze değil, bankaya kırsın. Şu an iki binini kırdı ve banka doldu galiba. Daha fazlasını kırmadı. Evet. Çok fazla. Kiralık itemlerin süresi doldu. Biraz boşaltalım. Evet, bir kısmını boşalttık. Şimdi burada birinci kumar bunların beş milyona kırılıp içinden item atmasını beklemek. İkinci kumar M D'leri basıp oradan bir gelir elde etmek. Bakalım ne atıyormuş. Evet, F R Gold Bar. Zaten şuradan bir tane Gold Bar alırsak komple sermaye çıkmış oluyor. Geri kalanlarından para edecek olan pek kalmadı artık. Bir F R, bir Gold Bar. Şu Belt of Quickness de edebilir. Ya da K C. Bunu direkt üstümüze kırdırabiliriz. Avedon, Sherion, Helenit. Taka atmadı. Kötü bir şans. Şimdi geri kalan kısmını arkadan şu şekilde koyalım. Eskiden Avedon da para ediyordu ama şu an pek para ettiği söylenemez. Bakalım şimdi bunların bir sayfalarca nasıl geçecek. Biraz zamanımızı alacak ama otuz beş milyon da buraya sermaye verdik. yirmi milyon da bir önceki yere. Mavi tırnağı da çıktı ama üstümden de gitmiyor.
Tabi el, el alıştıktan sonra hızlı hızlı kıracağız. Bir de bunların random çıkma yeri var. M S ile yer değiştirelim. Yani normalde şu an M D'nin artı yedinin yirmi beş milyona hemen hemen seli satılıyor. Ee, biz şu an kırk beş milyon sermayeye yükledik. Şu an buradan iki tane M D basarsak beş milyon karla kapatmış olacağız. Üçüncü ya da dördüncü ya da daha fazlasını bastığımızda bunlar tamamen kar olarak elde edilecek. Daha burada şöyle bir faktör de var. Bir F R altmış olsaydı zaten hepsinin fazlasını çıkarmış olacaktı. Aslında uğraştırıcı gibi gözükse de eğlenceli. Zaten artı dörte geçerken yanmaya başlayınca item sayısı da azalıyor. Random çıkmasaydı problem olmazdı ama en azından el alışırdı. Bakalım burada neler olacak. Bazen S'e basabiliyorum. Bakalım bir sayfadan kaç tane geçer acaba? Evet, hepsini üçledik. Şimdi dörtlü gruba geçiyoruz. beşe kadar yüzde yüz. Onun için bir artı altı ve yedi. Aslında şu grubu direkt beş atıp sonraki seride artı altıya gidebiliriz. Bakalım artı beş oldu mu?
Bunları bir beşini tamamlasak. Normalde tabi çekerken biraz zaman alacak ama hızlandırmak da istemiyorum videoyu. Onun için başta sıkıcı gibi gelebilir. Kimisi artı dört, kimisi artı üç, kimisi artı dört oldu. Evet, hemen hemen hepsini artı beşe bastım. Esas eğlence şimdi başlıyor. yüzde altmışla ilk gönderdiğimiz. Tabi her bir item basması da elli K bu arada. Onları da hesaplamamız lazım. Bir tane artı dört kalmış. Tekrardan artı altı yuvarladık. Şöyle kontrol edelim. Sonrasında kaderimiz değişmesin. Görüyorsunuz yüzde altmışa geçerken üç bile kalmış. Bunu seri seri. Bazılarında belli tek tük yansa da bakın şöyle seride de geçebiliyor. Bunların Vay. Evet, artı altıya attık şu an. Bakalım hepsi artı altı mı? Evet, şimdi yediye başlıyoruz. yüzde yirmi şans. Hepsi de yanabilir. İlk yedi oldu. Bu belli kısım parayı şu an getirdi. İkinci yandı. İkin geçmesi güzel oldu. Bakalım. iki oldu. Evet, şu an kırk beş T L, kırk beş milyon ödemiştik ama şu an yirmi beşten satarsak elli milyon, beş milyon karı. Bu da geri kalan da yakma parası desek. Çünkü elli K gidiyor. Yani burada evet üçüncü. Çünkü her birine elli K artı altı atsak üç yüz K yapıyor. yirmi dört tane var. altı aynen. Şu an dördüncü M D'yi bastık. Beşinci M D. Çok güzel basıldı. Bakalım beş taneden kaç tane daha geçecek. Bazen hepsi de yanabilir. Şöyle sarı yandı bastığımda ama o etkilemiyor herhalde burada. Çünkü bazen buradan daha önceki yerlerde, evet, sonra seri beşte kaldık herhalde. Şu an altından geçmiş olsaydı sürekli yaktık. beş tane. yirmi beş milyondan sattığımızda yüz yirmi beş milyon. Tabi elli milyonluk bir masrafımız vardı. altmış dört tane kağıt arttı ama elli milyon desek şu ikisi bu enek oluyor. üç tanesi de kar. Yani yetmiş beş milyon buradan güzel para çıkartmış olduk. Şimdi bu partta burada bırakıyorum. Daha sonraki serilerde görüşmek üzere. P K ile devam edebiliriz.
altmış. Vur. Yanda vursana üstüne. Yan vurma, gel geri, sağ vuracak. Dön sağ yetmiş. Vur. Gel geri sonra. Tek vur gel. Tek vur gel geri. Gel. Sonra vuruyor bak. Gel geri. Gel geri. Tek ol bekle. Tek ol bekle. Tek ol bekle. Arkam var. Sol botmanın üstü gör bekle. Birliği.
Berkay çift var.
Sol bire doğru koş. Botman'a botmana yürü. Botman arkaya yürü. Bekle çifte kal iç içe. Önüne yetmiş bekle. Bekle bekle yetmiş vur. Yan vur sonra arkasına bir daha yetmiş koşacağız. Bekle. Direkt yetmiş olduğun yerden önüne vur. kırk beş vur sonra. Sonra bir daha aynı yere koş. altmış arkasına durma koş. Koş. Kafa staff kafa staff geliyor. Somon'un yetmiş koş. Birliğe yetmiş vur. Makoş. Vur. Yan vur sonra. Sonra direkt monumente altmış. Bekle. En sol geldi.
Sol.
Gel geri. Pot bas. Vur. Yan da vursana kanka. Gel geri sonra. Çok mu uzaktan vurduk? Lan sol vuruyor. Al beni. İyi, altıya alırım.
Ben aldım altıyı.
Aldım ben altıyı bırak.
Birliğe yetmiş devam et. Açık yürü önüne. Devam et. Durma karşı. Bekle gitme.